Afyonkarahisar'da Pala Dayı ve kardeşleri olarak tanınan İsmail Dadak, Türkiye'nin en çok izlenen bilgi yarışmalarından Kim Milyoner Olmak İster'e katılarak büyük ilgi gördü. Yarışmaya Pala Dayı ile birlikte Kanal 3 program yapımcısı ve sunucusu Hamza Top da eşlik etti. Yarışmada kendisine yöneltilen soruları ard arda doğru yanıtlayan Pala Dayı, 50.000 TL'lik baraj sorusunu da geçerek yoluna emin adımlarla devam etti. Seyirciye sor jokerinden sonraki 100.000 Türk lirasılık soruda telefon joker hakkını kullanan Pala Dayı, Şuhut Kaymakamı İzzet Cem Eser'le bağlantı kurdu. Joker yardımıyla soruyu doğru yanıtlayan Pala Dayı, 100.000 TL'yi hanesine yazdırdı. 200.000 TL'lik soruyu da bildi, devletime güveniyorum sözleriyle dikkat çeken Pala Dayı, 200.000 TL'lik soruda yarı yarıya ve çift cevap joker haklarını kullanarak soruyu doğru yanıtladı ve toplamda 200.000 TL ödül kazandı. Bu başarısıyla 300.000 TL'lik soruyu açtırmaya hak kazandı. 300.000'lik soruda yarışmadan çekildi. 300.000 TL değerindeki soruda Etiyopya takvimine göre bir yıl kaç ay sürer sorusu yöneltildi. Soruyu yanıtlamamayı tercih eden Pala Dayı yarışmadan çekilme kararı aldı. Tüm vatandaşları köyüne davet eden Pala Dayı, köyde yaşamın var olduğunu, memleketin her yerinde çalışma ve üretme imkanı bulunduğunu dile getirdi.
Oktay Kaynarca'ya benziyorsun diyorlar bana.
Benziyor muyuz? Senin bıyıklar benden biraz irice tabii ama.
Ya geldim ama dizen olmuş koyun gibi çıktım şu sandalye.
Selamünaleyküm. Yarışmada bana desteklerinden dolayı tüm Afyonkarahisar'a, kasabama, özellikle köyüm Dadak köyüne, bütün takipçilerime ve tüm Türkiye'ye canı gönülden saygılar sunuyorum. Allah razı olsun, Allah'a emanet olun. Bana verdiğiniz desteklerden ötürü. Vallahi biz çok çektik kardeş. Lakin namerde muhtaç olmadık. Hani babasız büyüdük ya, bize puşt olan diyenler benim elimi öptü sonuna. Kurban olduğum anamı hiçbir şeye değişmem. Bizi bırakıp gitmedi yani.
Bu da geldi anam başa tabutumu.
Siz siz olun çünkü biz olamazsınız. Yaşantımız bu. Özenti değil.
Dönün. Kaç günlük bu? Yeni oldu değil mi?
Bir haftalık işte.
Kafaya bak ya.
İyi de şu kıskanıyor ya. Bak sen atılıyor.
İlyas, Hey. Halil, Rıdvan Hoca, Burak, Ahmet, İsa, Halil, hadi oğlum.
Rüzgarın ıslık çaldığı, modern dünyanın gürültüsünün henüz kirletemediği o ıssız tepelerde tuhaf bir hüzün dolaşır. Bazen bir insanı sevmek, onunla yaşamak değildir sadece. Asıl sevgi o gittikten sonra başlar. Afyonkarahisar'ın dumanlı dağlarında yankılanan şey, sadece koyunların sesi ya da rüzgarın uğultusu değildir. Orada yankılanan, toprağın altına girmiş bir babanın sesidir. Ve o ses, evlatlarının üzerinde rengarenk gömlekler, ayaklarında yumurta topuk ayakkabılar olarak yaşamaya devam eder. Herkes onları eğlenceli, neşeli, renkli adamlar sanır. Oysa o geniş yakalı gömleklerin her bir düğmesi bir babanın hasretiyle iliklenmiştir. Dağ başında, kimsenin görmediği yerde ütülü pantolonlarla gezmek bir tarz değil, bitmeyen bir yastır aslında. Gidenin ardından kapıyı kapatmak yerine o kapıyı sonsuza dek açık tutmaktır. Babaları son nefesini verirken, "Benden sonra dağılmayın, birbirinizi bırakmayın ve benim gibi yaşayın" dediğinde zaman o yaylada durdu. Takvim yaprakları değişti, şehirler büyüdü, insanlar dijitalleşti ama onlar babalarının öldüğü günkü tarihte asılı kaldılar. Çünkü o giysileri üzerlerinden çıkardıkları an babalarının gerçekten öleceğinden korktular. Bu bir moda hikayesi değil. Bu, evlat olmanın en ağır, en vefalı ve en hüzünlü sınavıdır. Duygusal derinliğinin yanı sıra İsmail Dadak ve kardeşlerinin hikayesi, sosyolojik açıdan da Türkiye'nin en ilginç portrelerinden birini oluşturur. Kamuoyunda Pala Dayı olarak tanınan İsmail Dadak ve kardeşleri, Afyonkarahisar'ın Şuhut ilçesine bağlı Dadak Köyü yaylasında modern hayattan izole bir yaşam süren bir ailedir. 1970'lerin modasının yaşayan müzesi İsmail Dadak ve kardeşlerini Türkiye gündemine taşıyan en belirgin özellik giyim tarzlarıdır. Kardeşler, 2020. yıllarda yaşamalarına rağmen 1970'lerin estetiğini günlük hayatlarının bir parçası haline getirmişlerdir. İspanyol paça pantolonlar. Dönemin simgesi olan geniş paçalı pantolonlar, dağ koşullarına rağmen her zaman temiz ve ütülüdür.
Geniş yakalı gömlekler. Canlı renkler ve desenler bozkırın sarı tonlarıyla tezat oluşturur. Yumurta topuk ayakkabılar. Çobanlık gibi zorlu bir mesleği icra etmelerine rağmen klasik ayakkabılarından vazgeçmezler. Pala bıyık ve favoriler. Yüz hatları ve saç stilleri Yeşilçam filmlerinden fırlamış gibidir. Vasiyet üzerine kurulu bir hayat. Bu yaşam tarzının arkasındaki temel motivasyon, babalarına duydukları derin saygıdır. Babaları vefat etmeden önce oğullarına birliği bozmama ve kendi tarzlarını, geleneklerini sürdürme vasiyetinde bulunmuştur. Kardeşler bu vasiyeti bir emir telakki ederek şehir hayatının konforuna rağmen dağdaki baba ocağını terk etmemişlerdir. Elektriğin ve suyun kısıtlı olduğu, teknolojinin minimum düzeyde kullanıldığı bu yayla hayatı, onlar için babalarının hatırasını canlı tutmanın tek yoludur. Medya fenomenliğine giden yol. Doğal yaşamları ve nostaljik tarzları önce sosyal medyadaki belgesel yapımcılarının dikkatini çekmiş, ardından ulusal kanallara konu olmuştur. İsmail Dadak, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılarak sempatik tavırları, doğal şivesi ve hayat hikayesiyle tüm Türkiye'nin sevgisini kazanmıştır. Yarışmada kazandığı ödül veya elde ettikleri şöhret, onların yaşam tarzını değiştirmemiştir. Çekimler bittiğinde onlar yine yaylalarına dönmüş, hayvanlarını gütmeye ve 1970'leri yaşamaya devam etmişlerdir. İsmail Dadak ve kardeşleri, hızla değişen ve tüketime dayalı modern dünyaya karşı vefa ve sadakat gibi kavramların hala nefes alabildiğini gösteren canlı birer kanıttır.
3,5 kilometre gidecek bu şimdi. Bazı arkadaşlar inanmıyor herhalde bizim eşeğiyle su çektiğimize. Yakup diye komşuya bak, 3,5 kilometre gidecek bu eşek şimdi.